Gazneli Sultan Mahmud, bütün devlet adamlarının hazır olduğu bir sırada divan toplantısının yapıldığı salona geldi. Cebinden bir inci çıkardı. Vezirinin avucuna koydu ve "Bu nasıl bir incidir, değeri nedir?" diye sordu. Vezir, "Yüz eşek yükü altın eder" dedi. Sultan, "İnciyi kır, iyice döv" deyince vezir, "Sultanım, bu inciyi ben nasıl kırarım? Ben sizin malınızın iyiliğini isterim. Böyle paha biçilmez bir inciyi kaybetmeye gönlüm razı olmaz" dedi. Sultan Mahmud, vezirin bu tutumunu takdir eder göründü, ona bir elbise hediye etti. Bir müddet devletin başka işlerinden konuştuktan sonra sultan vezirden aldığı inciyi sarayın perdecisine vererek ona sordu. "Bunu biri satın almak istese değeri nedir?" Perdeci, "Bu inci ülkenin yarısı ile eşdeğerde. Allah ülkemizi tehlikelerden korusun" deyince sultan, "Bu inciyi kır parçala" diye emir verdi. Perdeci, "Ey kılıcı güneş gibi parlayan sultanım, kırıp parçalarsak bu inciye çok yazık olur. Buna benim elim varmaz. Çünkü böyle bir şey padişahımın hazinesine düşmanlık demektir" dedi. Sultan perdecinin bu cevabını da beğenmiş göründü, ona da bir elbise verdi. Maaşını arttırdı, aklını ve anlayışını öven sözler söyledi. Biraz sonra inciyi bir emirin eline verdi, o da ötekilerle aynı şeyleri söyledi. Padişah inciyi kime verdiyse hepsi incinin paha biçilmez değerinden bahsetti. İnciyi tekrar padişaha geri verdi. Sultan hepsine ihsanlarda bulundu. Sultan birçok adamını denedikten sonra sadık bendesi Ayaz'a, "Parlaklığı ve güzelliği eşsiz olan bu incinin değerini bir de sen söyle" dedi.
Ayaz, "Sultanım, bu incinin değeri benim söyleyeceklerimden fazladır," dedi. Sultan, "Öyleyse şu inciyi kır, parçala, toz et," dedi. Ayaz hiç tereddüt etmeden pırıl pırıl parlayan inciyi parçalayıp tuz buz haline getirdi. Ayaz'ın inciyi parçalamasına diğer beyler itiraz ettiler. Davranışını pervasızlık olarak nitelendirdiler. Halbuki incinin değeriyle gözleri kamaşan beyler, inciden daha değerli olan padişahın buyruğunu kırdıklarının farkında değillerdi. Ayaz, "Ey benim büyüklerim! Padişahın buyruğu mu daha değerli, inci mi? İncinin güzelliği ve değeri gözünüzü kamaştırdı. Sultanı göremediniz. Ben gözümü sultanımdan ayırmam. Ne kadar değerli olursa olsun bir taşı onun sevgisine ortak etmem," dedi. Az sonra padişah kubbeleri çınlatan sesiyle ihtiyar cellada emrini bildirdi. Bu aşağılık kişileri huzurumdan uzaklaştır. Bunlar bulundukları makama layık değiller. Bir taş parçası uğruna buyruğumu çiğneyenler bulundukları makama layık olamazlar. Sultanın buyruğu üzerine Ayaz tahtın önüne koştu, el etek öperek beylerin affını diledi. Sultan Ayaz'ın hatırı için suçluları bağışladı. Gül renkli oyuncağı ardına at. Onlara renk vereni aklına getir de kendine gel. Dereye gir, testiyi taşa çal. Kokuya ve renge ateş ver. Hak yolunda yol kesici değilsen, renge ve kokuya kapılma.